İşte Kur'an'da anlatılan en gizemli buluşmalardan biri. Musa peygamberin Allah'ın kendisine ilim verdiği bir kul ile yaptığı o üç sırlı yolculuk. Sonunda ortaya çıkan gerçekse herkesi şaşkına çeviriyor. Videoyu sonuna kadar izleyip yorumlara amin yazarak hayrı yayan, hayrı yapan gibidir hadisine nail olalım. Hazreti Musa kendisinden daha bilgili bir kul olduğunu öğrendi ve ona ulaşmak için uzun bir yolculuğa çıktı. O kişi, Kur'an'da ismi geçmeyen ama ümmetin Hızır olarak bildiği bir kuldu. Hızır Musa'ya dedi ki, benimle geleceksen sabretmeli ve hiçbir şey sormamalısın. Musa kabul etti. Ama yolculuk boyunca üç olay yaşandı. İlkinde bindikleri gemiyi deldi. İkincisinde bir çocuğu öldürdü. Üçüncüsünde yıkılmak üzere olan bir duvarı ücretsiz tamir etti. Musa her defasında dayanamadı ve sordu. En sonunda Hızır şöyle dedi. Gemi mazlum işçilere aitti. Onları zalim bir kralın elinden korudum. Çocuk ileride ailesine zarar verecekti. Allah daha hayırlısını verecekti. Duvar ise iki yetime aitti. Altında bir hazine vardı. Babaları salih biriydi. Bu olaylar bize gösteriyor ki görünürde kötü gibi olan bazı şeyler Allah'ın rahmetiyle aslında hayır olabilir. Sabretmek, teslim olmak ve hikmeti Allah'a bırakmak. İşte yol budur. Videoyu beğendiysen beğen butonuna tıkla, abone ol ve daha fazlası için bildirimleri aç. Unutma, her ayette bir sır gizlidir.